Evet, merhabalar arkadaşlar. Magic Koala'nın bilinçlendirilme platformu Teknoloji Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ne anlatacağız? Resimde de olduğunu gördüğünüz üzere Arnica Tesla'nın premium paketini yeni kutu açılımını yapacağız. Bakalım içerisinden neler çıkıyor. Hep birlikte bakıp ve değerlendirmemizi yapacağız. Ardından da ikinci video olarak da arkadaşlar yine bu ürünün testiyle ilgili birkaç video daha paylaşacağım. Video sonuna ekleyeceğim. Açıklamalar kısmına da videonun linklerini sizinle paylaşacağım. Onları da izlemeyi ihmal etmeyin. Evet, bu arada hemen belirtelim. Kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olup bizleri desteklemeyi unutmayalım. Hemen sözü fazla uzatmadan kutuyu açalım. İçerisinde neler var neler yok hep birlikte göreceğiz. Hemen isterseniz üst, üst kısımda zaten fonksiyon olarak bilgilendirme yapılmış. İsterseniz birazcık bundan bahsedelim. Daha sonradan kutuyu açıp içerisine bakalım. Evet, şurada gördüğünüz üzere kolay sökülebilen üç litrelik bir hazneye, toz haznesine sahip. Ürünümüz e, toz torbasız arkadaşlar. Toz hazneli. Şu resimde görmüş olduğunuz üzere toz torbalı olarak üç litre toz kapasitesi var. Toz torbasız filtreli ve birkaç tane arka ve ön filtreleri olmak üzere kullanabiliyorsunuz. Ürünümüzün pratik e, toz sökme haznesinden bahsedilmiş. Onu da zaten ilerleyen e, videonun ilerleyen dakikalarında bahsedeceğim. İsterseniz şuradan ufak tefek e, özelliklerinden bahsedelim. üç fonksiyonlu emniyet kilidinden bahsedilmiş e, toz haznesi ile ilgili. Yüksek verimli üç kademeli filtresinden bahsedilmiş. Biliyorsunuz toz, toz torbasız olduğu zaman şöyle bir durum oluyor. Önden alıp arka taraftan hava üflediği için eğer filtreleriniz çok iyi değilse içeriden, yani emmiş olduğu tozu tekrar dışarıya veriyor ve bir anlamı kalmıyor temizliğin. Evet, hemen arkasından L E D gösterge panellerinden bahsedilmiş. Işıklı L E D gösterge paneli var. E, pratik hazne kullanım var. Yani aç kapası kolay ve uzaktan kumanda özelliğiyle onu da bahsedeceğiz. Nedir, ne işe yarıyor? E, yani toz torbasını tutacağınız kısmından kumanda paneli konulmuş. Ondan da bakacağız zaten, sökeceğiz cihazımızı bakıp. Evet, burada da üç litre toz haznesinden bahsedilmiş. Başka herhangi bir şeyden bahsedilmiş mi? Bahsedilmemiş. İsterseniz kutuyu da açalım. Ürünümüzü incelemeye devam edelim. Evet, ürünümüzü açtığımız zaman üç adet e, temizlik başlığıyla birlikte geliyor. Evet, bunlar ne işe yarıyor? Hepsinden bahsedeceğiz. Evet, şöyle isterseniz şöyle göstereyim. Birincisini şöyle bakalım. Evet, Turbo Brushers, yani e, turbo brusher sistemi ile, yani halıyı çevirerek e, temizliyor. Bunu da deneyeceğiz zaten hepsi birlikte. Normal başlığımız var bir adet. Bir tane de ince uzun e, koltuklar için muhtemelen öyle kullanılıyor. Bir adet de öyle başlığımız var. Hemen şu başlık kısmını çıkartalım. Ürünün devamına bakalım.
Evet, plastik hortumumuz. E, hortum plastiği birazcık daha iyi olmasını beklerdim işin açıkçası. Yani e, çok esnek yapılmış ama daha kaliteli plastikler görmüştüm. Yani bunun bir daha iyi olmasını inanın beklerdim. Diğer ürünlerde daha böyle e, elastik ve sert plastikler konuştum. Bu birazcık daha sert plastik kullanılmış. Kırılma, bükülme olma ihtimali yüksek. Evet, kumanda dediği açıp kapama sesi, e, motor gücünü, evet kumanda olayını anlatayım. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz görünüş itibariyle. E, açma kapama butonu koymuşlar. Artı eksiyle de muhtemelen motorunuzun e, hızını ayarlayabiliyorsunuz gibi gözükmekte. Evet, e, plastik hortumunu da kenara koyalım. Evet, bir adet kullanım kılavuzuyla birlikte gelmiş. Kullanım kılavuzundan üç adet modeliyle bir ortak olarak yapılmış muhtemelen. Şöyle bakalım. Evet, içerisinde neler varmış. Ee, kullanımla ilgili basit bilgilerden verilmiş. Uzatma borusu, e, B bir C iki. Ürünü nasıl kullanacağınızla ilgili bilgiler var. C altı, C yedi ve C beş. Bizdeki fırça kısımları bunlar. üç adet fırça kısmından bahsedilmiş. Toz haznesinin nasıl kullanılacağı ile ilgili ben onları zaten anlatacağım size diğer videoya geçince. Kutu açılımı bitirdikten sonra diğerlerini de anlatacağım. Burada kısaca bahsedilmiş nasıl kullanımla ilgili. Evet, onlardan bahsedeceğim zaten arkadaşlar. Hemen istersen şu ürünün, evet, uzatma borusu, ayarlı uzatma borusu arkadaşlar. Yani e, kafa başlığını otomatik olarak e, boyunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Metalden yapılmış. İyi ki bunu metal yapmışlar diyorum. Çünkü o kadar para veriyorsunuz. Yalnız hortumunu inanın beğenmedim. Öyle diyeyim. Şurada diğer koltuk aparatları var arkadaşlar. Yani koltuk araları, işte ek hazne ve minik fırçalı. Bunu da açıp göstereceğim. Evet, nihayetinde iki adet kalem pil de koymuşlar. Onu da göstereceğiz ne için koyduklarını. Evet, şurada başka bir şey var mı? Sonra evet, cihazımızı şöyle alıyoruz arkadaşlar. Cihazımızı şu şekil. Şunu kenara alalım. Evet, cihazımızı isterseniz şöyle açalım. Evet, görünüş olarak şık bir cihaz. Evet, görünüş şeyi şık gördüğünüz üzere. Evet, ürünümüzden isterseniz şuradaki paket şeylerini de ben şöyle göstereyim de arkadaşlar. Açalım hepsini tek tek. Bir adet aralara girmesi için temizlik uç kısmı, e, tutacak kısmına yerleştireceğiniz ilave aparat. Evet, bir tane koltuk araları yine fırçalı.
Bir tane yuvarlak, yine fırçalı. Yuvarlak şeyi fırçalı. Bunlar aparat tutucu. Şöyle göstereyim, bu ne işe yarar diye merak eden arkadaşlara. Bunları kaybetmemek için şu şekil koyuyorsunuz. Kenarına da şu boru kısmına da şunu koyuyorsunuz. İşte ihtiyacın olan ürünü şuradan çıkarıp uç kısmına takıp kullanabilirsiniz. Şu da boru, boru haznesinde böyle takıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Yani ne için kullanılacağını bilmeyen arkadaşlar için bunu da anlatmış olalım. Evet, şu başlık kısmına gelelim. Başlıklar merak ediliyor çünkü. Evet, düz başlığımız var demiştim şöyle. Bu eski gırgır şeyini düşünün. E, toz alıcı, kıl toplayıcı, fırçalı düz başlığı. Şunu şöyle açalım bakalım. Evet, şu şekil yapmışlar. Oynar kısmı. Evet, şu başlığını da sökelim. üç başlıkla geliyor. Başlık çok güzel. Başlıkla ilgili sıkıntımız yok. Ama şu hortum kısmını inanın beğenmedim. Açık konuşalım. Firmada eğer izlerse hortumunu daha kaliteli yapmasını beklerdik. Evet, tırnaklı, e, tırnaksız kullanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Yani fırçayı açabiliyorsunuz şu şekil. Kenar fırçalarını ben kullanmak istiyorum. Ya da düz kullanmak istiyorum. Halılarda genelde işe yarıyor. Parke kısımlarını çizebiliyor. Şu kısma bir şey koymuşlar ilave. Şunu biliyorsunuz, standart kulp. Bunu da geçelim. Diğer başlığa bakalım. Evet, en baba başlık da bu. En revaçta olan. Bakın burada e, dönen bir fırçalı modül var. Gördüğünüz üzere. Bu dönüyor. E, videoyu çalıştırdığımızda ileri geri hareket ettirdiğiniz zaman şu şekil. Yani yerlerdeki halıları gayet iyi emiş yapması için tasarlanmış. E, şurada kaydırakları var. Şurada plastik. Bu zemin zemin için kullanılabilir. Halı için de kullanılabilir. Bunlar kullanım kılavuzunda ayrıntılı bilgileri var. Oradan bakabilirsiniz. Turbo brush demiş. Brusher. Evet, başlık kısmında böylelikle anlatmış olduk. Evet, e, kullanım kısmına gelecek olursak, evet, bir de metre e, kablo kısmına isterseniz bakalım. Kutu açılımı e, kısaca böyle diyebiliriz. İsterseniz şu kısmı da hemen kullanım şeyini de gösterelim. Nasıl kullanıyoruz? Uzatma borusunu Evet, bakın şuradaki kısmı görüyorsunuz. İleri geri hareket ettirebiliyorsunuz. Şunu çekip bakın şurada hareket ediyorsunuz. Çekme. Şöyle ileri geri diye bir aparat koymuşlar. Ya bunun daha iyi olacağını düşünüyordum ama şöyle yapıp boyunuza göre ayarlıyorsunuz. Sonra sabitleniyor. Biraz daha pratik olabilirmiş. Evet, bu kısım da çok hoşuma gitmedi için açıkçası. Evet, şöyle boru haznesine boruyu takıyorsunuz. Şunu istersen şöyle kısaltalım. Birazcık daha kaliteli olabilirdi diye düşünüyorum ama uç kısmına da bu kafalardan bir tanesini takıyorsunuz ve işleminiz hazır oluyor arkadaşlar. Evet, e, şimdilik anlatabileceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda da ürünü e, daha ayrıntılı inceleyeceğiz. Lütfen e, açıklamalar kısmındaki diğer linke de tıklamayı unutmayın arkadaşlar.